Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve Türkiye'deki 365 tane oda borsa aracılığıyla ülke çapında küçük parmakların eğitime erişimini daha kolay hale getirebilmek için 30 bin tane tablet dağıtıyoruz. Bu tabletler toplu alımda yüksek standartlara sahip bir tablet. Dolayısıyla Erdemli ilçemize de 65 tane tablet tahsis ettik. Bunun önemli bir kısmı Odalar Birliği'nden geldi. Biz odamızın da katkılarıyla 65 adede çıkardık. Buradaki amacımız eğitimde olduğu gibi Türkiye ülkemizin her alanda Odalar Birliği'nin katkılarının olduğunu belirtmek isterim. 81 ilde 81 okul projemiz bitti zaten. Ben öğrencilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Evet Sayın Müdürüm.
Biz de zaten bakanlığımız bir çalışma başlatmıştı. Tablet dağıtımı gerçekleşiyordu. Bunun üzerine Erdemli Ticaret Odası Başkanımıza da emeği geçenlere de bu tabletler için teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize hayırlı olsun.
Ben de Erdemli Ticaret Odası Başkanımız Sayın Orhan Sarı'ya, yönetim kuruluna ve değerli üyelerine, öğrencilerimize bu desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah bu destek sayesinde öğrencilerimiz gelecekte daha iyi yerlere gelip vatanımıza, milletimize hizmet etme şansına sahip olurlar. Tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Tamam.